Arkadaşlar, bugünkü dersimizde yazılı hazırlık çalışmaları yapacağız. Önce sabit oranlar kanunundan başlayalım. Bildiğiniz gibi sabit oranlar kanunu Joseph Proust tarafından ortaya atılmıştır. Kendisi Fransız bir kimyacıdır. Kanun şunu söylüyordu. Bir bileşiği oluşturan atomların kütleleri arasında sabit bir oran vardır. İşte X, A, Y, B bileşiği olsun. Burada kütlece birleşme oranı, yani sabit oran A çarpı X bölü B çarpı Y şeklinde yazılır. Burada X, X atomunun kütlesi, Y, Y atomunun kütlesi, M X bileşikteki toplam X kütlesi, M Y bileşikteki toplam Y kütlesini gösteriyor. M X bölü M Y oranı ise kütlece birleşme oranı. A bölü B katsayıların oranını veriyor. X bölü Y ise atom kütleleri oranı daima sabittir. Bileşikten bileşiğe bu oran değişmez. Hemen bir tane örnek soruyla devam edelim. Kalsiyum oksit bileşiğinde kütlece birleşme oranı beş bölü ikidir. Şimdi bunun yorumunu şöyle yapıyoruz. beş gram kalsiyum ile iki gram oksijen tepkimeye giriyor. yedi gram kalsiyum oksit bileşiği elde ediliyor. Bize seksen dört gram kalsiyum oksit bileşiği elde etmek için kaç gram kalsiyum, kaç gram oksijen elementleri kullanılmalıdır diye sormuş. Hemen yedi ile seksen dört arasındaki ilişkiyi bulur isek kaç kat olur? seksen dört yediye bölersek şu şekilde yedi, bir, on dörtte iki, on iki katı. Demek ki ikinin on iki katı yirmi dört gram oksijen, beşin on iki katı altmış gram da kalsiyum elementi kullanılmalıdır diyebiliriz. Katlı oranlar kanunu ise John Dalton tarafından ortaya atılmıştır. Bu kanunda şu şekilde ifade ediyor idik. İki element aralarında birden fazla bileşik oluşturuyorsa bu elementlerden herhangi birinin sabit kütlesiyle birleşen diğer elementin değişen kütleleri arasında basit ve tam sayılarla ifade edilen orana katlı oranlar kanunu denir.
Bileşik çiftlerinin katlı oranlar kanununa uyması için bir. Bileşikler iki elementten oluşmalıdır. iki. Bileşikleri oluşturan elementler aynı olmalıdır. üç. Bileşiklerin basit formülleri farklı olmalıdır şeklinde ifade edebiliriz. Örnek sorumuzla devam edelim. Birinci ve ikinci bileşiklerde aynı miktar oksijen ile birleşen demir elementleri arasındaki oran dört bölü üçtür. Birinci bileşiğin formülü F O olduğuna göre ikinci bileşiğin formülü ne olmalıdır? Onu da F X O Y olsun diyelim. Şimdi burada aynı miktar oksijen ile birleşen dediği için oksijenlerin sayılarını eşitlemek için birinci bileşiği Y ile çarpıyoruz. İkinci bileşiği de bir ile çarpıyoruz. Buradan demir elementlerini oranlar isek Y bölü X eşittir dört bölü üç. Yani buradan X'in üç, Y'nin de dört olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda bileşiğin formülü F üç O dört şeklinde olmalıdır diyoruz. Mol kavramı ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bağıl atom kütlesi terimini açıklar isek, bir tane karbon on iki izotopunun kütlesinin bir bölü on ikisi olarak tanımlanan birime atomik kütle birimi denir ve A K B ile gösterilir. Bir element atomunun karbon on iki atomunun kaç katı kütleye sahip olduğunu belirten niceliğe de bağıl atom kütlesi denir. Örneğin bir tane helyum atomu dört A K B'dir. on tane helyum atomu ise kırk A K B olur. Bir tane su molekülü on sekiz A K B'dir. on tane su molekülü dersek yüz seksen A K B'dir. Bir tane karbondioksit molekülü kırk dört A K B, on tane karbondioksit molekülü ise dört yüz kırk A K B'dir diyebiliriz. Aynı şekilde bir mol S O iki altmış dört gram, bir mol S O iki altmış dört, bir molekül S O iki altmış dört A K B'dir. Kükürdün atom kütlesi otuz iki, oksijenin on altı şeklinde veriliyor. Aynı mantıkla bir mol N iki O beş yüz sekiz gram, bir molekül N iki O beş ise yüz sekiz A K B'dir. İzotop atomlarda ortalama atom kütlesi ifadesini de şu şekilde özetleyebiliriz. Elementlerin birden fazla olan izotopları olması nedeniyle doğadaki bolluk yüzdeleri ve atom kütlelerinden yararlanılarak ortalama atom kütlesi bulunur. Bu da şu formülle formüllendirebiliriz. Ortalama atom kütlesi eşittir birinci izotopun kütlesi çarpı doğada bulunma yüzdesi artı ikinci izotopun kütlesi çarpı doğada bulunma yüzdesi bölü yüz şeklinde ifade edebiliriz. Bununla ilgili bir örnek çalışma yapar isek, bor elementinin doğada bulunma yüzdeleri verilmiş. Bor elementinin ortalama atom kütlesi kaçtır diye soruluyor. Hemen formülü kullanırsak ortalama atom kütlesi eşittir on çarpı yirmi artı on bir çarpı seksen bölü yüz diyoruz. Buradan işlemimizi yürütürsek iki yüz sekiz yüz seksen bölü yüz. Buradan bin seksen bölü yüzden on virgül sekiz olarak ortalama atom kütlesi bulunmuş olur. Evet, mol kavramıyla devam edelim yine. on iki gram karbon on iki izotopunun atom sayısı altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane karbon atomu demektir. Ve bu sayıya Avogadro sayısı denir ve N A ile gösterilir. Şimdi arkadaşlar mol hesaplamalarına devam edelim. Mol tanecik ilişkisi altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane atom veya moleküle kısaca bir mol denir. Avogadro sayısı N A altı sıfır iki on üzeri yirmi üçtür. Örnek olarak bir mol demir atomu altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane demir atomu içerir. Yine bir mol demir atomu elli altı gramdır yorumunu yapabiliriz. Aynı şekilde bir mol H iki molekülü altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane H iki molekülü içerir. bir mol H iki molekülü iki gramdır. Aynı mantıkla bir mol karbondioksit molekülü altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane karbondioksit molekülü içerir. bir mol karbondioksit molekülü ise kırk dört gramdır diyoruz. Genel olarak bir mol X A Y B molekülü ile ilgili şu yorumları yapabiliriz. İlk olarak N A tane molekül içerir. A mol X atomu bulunur. A çarpı N A tane X atomu içerir. B mol Y atomu bulunur. B çarpı N A tane Y atomu içerir. A artı B mol atom içerir. A artı B çarpı N A tane toplam atom içerir yorumlarını yapabiliriz. Evet, örnek soruyla devam ediyoruz. sıfır virgül iki mol magnezyum karbonat bileşiği ile ilgili Na tane magnezyum atomu içerir diyor. Baktığımız zaman sıfır virgül iki ile biri çarparsak sıfır virgül iki mol magnezyum atomu içerir. Onu da taneye çevirdiğimiz zaman sıfır virgül iki çarpı Na tane olur. İkinci öncüle baktığımızda toplam bir mol atom içerir. sıfır virgül iki çarpı bunun bir molünde bir, iki, beş mol atom var. sıfır virgül iki molünde o zaman bir mol atom içerir diyoruz. O zaman ikinci bilgi doğru. üçe bakalım. sıfır virgül altı mol oksijen atomu içerir. sıfır virgül iki ile üçü çarparsak sıfır virgül altı mol oksijen atomu içerir. Magnezyum karbonatın mol kütlesini bulursak, yani M A'sını yirmi dört, on iki, kırk sekiz. Buradan kırk sekiz, altmış, seksen dört gram bölü moldür. bir molü budur. sıfır virgül iki mol olduğuna göre sıfır virgül iki ile seksen dördü çarpar isek iki, dört, sekiz, iki, sekiz, on altı. on altı virgül sekiz gram olur. Yani dördüncü bilgi de doğrudur. Yapısında on iki gram karbon içerir diyor. Hemen baktığımızda sıfır virgül iki ile karbonun sayısı bir olduğu için sıfır virgül iki mol karbon atomu, o da on iki ile çarpar isek iki virgül dört gram karbon atomu içerir. O zaman beşinci bilgi yanlıştır. Kaç tanesi doğru de, diye sormuş. Sorumuzun cevabı üç tanesi doğrudur diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mol kütle hesaplamalarına bakar isek bir mol atom ya da molekülün kütlesine mol kütlesi denir. Atom ise atom kütlesi, molekül ise molekül kütlesi denir. Atom ve bileşikler için sabittir, değişmez. Örneğin bir mol hidrojen atomu bir gramdır. M A'sı bir gram. bir mol kalsiyum atomu kırk gramdır. M A'sı kırk gram bölü moldür. N O iki bileşiği için mol kütlesini bulurken bir çarpı on dört, iki çarpı on altıdan otuz iki, on dört daha kırk altı gram olur. bir mol sülfürik asit bileşiği içinde iki çarpı bir, bir çarpı otuz iki, dört çarpı on altı diyoruz. Oradan doksan sekiz gram bölü mol olarak mol kütlesini bulmuş oluyoruz. Mol hesabı yapılırken Mol sayısını N ile gösteriyoruz. N bölü M A formülünü kullanıyoruz. Yine şu uyarılarımızı da dikkate alalım. Bir atom gram bir mol atoma eşittir. Bir molekül gram bir mol yine molekül demektir. Bir formül gram yine bir mol bileşik ya da iyonik bileşik diyebiliriz. Bir iyon gram bir mol kısaca yine iyon olarak ifade edebiliriz. Mol molekül de kısaca mol olarak tanımlayabiliriz. Evet, örnek sorumuza bakalım arkadaşlar. Sabit hacimli kapalı bir kapta sıfır virgül beş mol metan gazı ve sıfır virgül bir mol kükürt trioksit gazı bulunmaktadır. Buna göre kapta bulunan toplam gaz kütlesi kaç gramdır? Şimdi önce C H dördün mol kütlesini hesaplarsak on iki artı dörtten on altı gram. Bu bir mol. sıfır virgül beş mol olduğuna göre sıfır virgül beş ile on altıyı çarpar isek sekiz gram olur. S O üçün mol kütlesini hesaplarsak otuz iki artı kırk sekizden seksen gramdır. bir molü seksen gramsa sıfır virgül bir molü sıfır virgül bir çarpı seksenden o da sekiz gram olur. O zaman toplam ikisi sekiz artı sekizden on altı gram olarak bulmuş oluruz. Şimdi mol hacim ilişkisine bakalım. Aynı koşullarda mol sayıları eşit olan gazların hacimleri de eşittir. Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Oda koşullarında ise bir mol gaz yirmi dört buçuk litre hacim kaplar. Normal koşullarda denildiği zaman N K veya N Ş A ile kısaltabiliyoruz. Bu koşullar basıncın bir A T M, sıcaklığında sıfır derece olduğu koşullardır. Normal şartlar altında bir gazın mol sayısını bulurken N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört formülü kullanılır. Burada N mol sayısı, V de gazın hacmi olur. Oda koşullarında ise standart koşullar da denir. O K ile gösteriyoruz. Basınç bir A T M, sıcaklık yirmi beş derece olarak alınıyor. Oda koşullarında bir gazın mol sayısı ise V bölü yirmi dört buçuk formülü ile hesaplanır. Evet arkadaşlar. Şimdi kimyasal, e, yine Tepkimelere geçmeden önce iki tane yine mol kavramıyla ilgili bir sorumuz var. Onu da yapalım. Aşağıdaki boş bırakılan yerlere uygun ifadeleri yazınız. Bir tane azot atomunun bağıl atom kütlesi on dört A K B'dir. bir mol azot atomunun kütlesi on dört gramdır. bir mol N O ikinin molekül kütlesi kırk altı gramdır. sıfır virgül beş mol N O iki gazı normal şartlar altında sıfır virgül beş çarpı yirmi iki virgül dörtten on bir virgül iki litredir. sıfır virgül iki mol N O iki bileşiği sıfır virgül iki çarpı N A tane molekül içerir. sıfır virgül üç atom gram azot demek sıfır virgül üç mol azot demek. sıfır virgül üç mol azot çarpı on dörtten on iki, bir, üç, üç, dört, dört virgül iki gramdır. sıfır virgül bir mol N O iki bileşiği çarpı üç diyoruz, çarpı N A diyoruz. Buradan sıfır virgül üç çarpı N A tane atom içerir. Yorumlarını yapabiliriz. Yedinci soruya baktığımızda iki mol C ediyoruz. Sekizinci soruya bakıyoruz. üç virgül altı gram su bileşiği ile ilgili hemen bunu mole çevirelim arkadaşlar. N eşittir M bölü M A'dan üç virgül altı bölü on sekiz. Buradan sıfır virgül iki mol olur. O zaman birinci öncüle baktığımızda sıfır virgül iki çarpı altı sıfır iki on üzeri yirmi üç, o da bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane ya da on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi iki tane su molekülü içerir diyebiliriz. Birinci öncül doğru. İkiye bakalım. sıfır virgül iki çarpı hidrojen sayısı iki olduğu için sıfır virgül dört mol hidrojen atomu içerir. İkinci öncül de doğru. Üçüncü öncüle bakarsak normal şartlar altında, şimdi normal şartlar altında yani sıfır santigrat derecede su ya katı ya da sıvı halde bulunur. Gaz halinde bulunmadığı için yirmi iki virgül dört olayı burada kullanılmaz, geçersizdir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olmalıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Tepkimelere geçiyoruz burada. Aşağıdaki tepkime denklemlerini en küçük tam sayılarla denkleştirin diyor. Hemen girenlerle çıkanların atom sayılarını denkleştireceğiz. Karbon iki girmiş. iki çıkması için başına iki yazıyoruz. Hidrojen altı girmiş. Suyun başına üç.
Hidrojen burada altı, altı, tamam. Oksijenlere bakalım. dört, üç de burada var, yedi. Buraya yedi bölü iki diyoruz. Şimdi bunlar tam sayı istendiği için iki ile hepsini çarpalım. O zaman burası iki, burası yedi, burası dört, burası da ne olur? altı olur. Tam sayı istediği için denklemi bu şekilde tam sayıya çeviriyoruz. Evet, alüminyuma bakalım şimdi. Alüminyum bir girmiş, bir çıkmış. Brom üç, şuraya üç yazalım. Hidrojen bu durumda üç bölü iki olur burası. Tam sayı istendiği için iki ile bütün katsayıları çarpalım. Bura iki, bura altı, burası iki, burası da üç olur. Tam sayı istendiği için yine arkadaşlar. Evet, üçüncü denkleme bakalım. Kalsiyum bir girmiş, bir çıkmış. Klor iki çıkmış, iki girmesi için başına iki yazıyoruz. Hidrojen iki, dört girmiş, suyun başına iki yazıyoruz. Oksijenler de zaten kendiliğinden eşit oluyor. Diğer denkleme bakarsak karbon iki girmiş, iki çıkması için karbondioksitin başına iki koyuyoruz. Hidrojen altı girmiş, suyun başına üç. Oksijenleri saydığımız zaman dört, yedi, biri burada altı. O zaman buraya üç yazıyoruz. Evet, demir üç girmiş, üç çıkıyor. Alüminyum bakıyoruz, iki çıkmış, iki yazıyoruz. Hemen oksijenlere baktığımız zaman birinde üç, birinde dört var. Şimdi bunu on ikide eşitlemek için o zaman buraya üç, buraya dört yazalım. Bu durumda o zaman demir dokuz olur. Şu üçü dokuz yapıyoruz. Evet. Oksijenler eşit. Alüminyum bu durumda sekiz oldu. Bu ikiyi de sekize tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde denkleştirmiş oluyoruz. Son olarak alüminyum dört girmiş, başına dört yazıyoruz. Karbon üç, metanın başına üç yazdık. Hidrojene baktığımız zaman on iki burada, on iki de burada var, yirmi dört. O zaman suyun başına kaç yazıyoruz?